Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Havlu saç bonesi farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı otuz dokuz elli. Tablet mop temizlik seti geliyor. yüz elli liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Hisar Optima'dan altılı yemek çatalı seti iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Plastik raf ünitesi üç katlı bir ürün iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri adet fiyatı on beş lira olacak. Çerezlik geliyor renkli seçenekleriyle adet fiyatı yirmi altı elli. Kapaklı televizyon ünitesi bin beş yüz liralık fiyatı var. Jakarlı banyo havlusu seti ikili bir ürün fiyatı yüz elli lira olacak. Çok amaçlı organizer sepet üç katlı bir ürün dört yüz otuz liralık fiyatı var. Senna kırk üç inç Full H D Google T V altı bin dokuz yüz lira. Saplı bölmeli düzenleyici sepet otuz dokuz ellilik fiyatı olacak. Kulplu badya seti kırk yedi elli fiyatı olacak. Üçlü set fiyatı.
Elektrikli bisiklet iki yıl garantili kırk bin liralık fiyatı olacak.
Benante fanuslu kahvaltılık üç yüz yirmi liralık fiyatı var. Colorina'dan cam kase üçlü set olarak yetmiş beş liralık fiyatı var. Saban'dan askı seti beşli set otuz iki elli fiyatı.
yirmi iki santimetrelik karnıyarık tenceresi iki yüz elli lira fiyatı.
Airfry cam yağ spreyi iki yüz mililitre kapasiteli seksen lira fiyatı. Banyo seti geliyor altılı set fiyatı beş yüz elli lira.
Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün iki yüz kırk lira fiyatı.
üç katlı duvar tipi düzenleyici elli beş liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Dondurmalık geliyor arkadaşlar, adet fiyatı yirmi dört lira bu ürünün.
Hisar Optima çelik derin tencere yirmi iki santimetre beş yüz seksen lira. Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre üç yüz elli lira. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık yüz seksen liralık fiyatı var bu ürünün. Tek fiyat fırça çeşitleri on dokuz ellilik adet fiyatı olacak. üç kapaklı metal ayakkabı dolabı bin iki yüz lira.
Çiçek desen kayık tabak yirmi santimetre adet fiyatı otuz lira.
Icemax'ten buz aküsü üç yüz elli mililitrelik adet fiyatı on beş lira.
Tek fiyat plastik ürünler. Her bir ürün on altı liralık fiyatı var. Bambu kesme tahtası seti üçlü bir ürün yüz otuz liralık fiyatı var.
Et bıçağı geliyor, otuz sekiz liralık fiyatı var bu ürünün.
Lav markasından altılı çay bardağı seti seksen lira fiyatı.
Arnica köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi üç yıl garantili bin lira olacak fiyatı. Airfry cam yağ spreyi iki yüz mililitrelik doksan liralık fiyatı var. Cam renkli gravürlü sürahi bin sekiz yüz mililitre iki yüz seksen lira. Kare siyah yedekli tuvalet kağıtlı geliyor arkadaşlar, yüz on lira olacak fiyatı. Hisar Optima'dan altılı yemek kaşığı seti iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre iki yüz elli lira. Zincirli telefon çantası yüz altmış dokuz liralık fiyatı var.
Mouse ve mousepad ikili bir ürün yüz altmış liralık fiyatı olacak.
Yuvarlak banyo taburesi farklı renkleri mevcut, adet fiyatı altmış lira olacak.
Erkek boxer ikili fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar.
Kumtel beş buçuk litrelik dijital yağsız fritöz iki bin yüz lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz on lira.
Smart Drone iki yıl garantili bir ürün bin altı yüz liralık fiyatı var.
Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı yirmi yedi elli olacak fiyatı. Bisküvi kapaklı saklama kabı farklı renk seçenekleri mevcut. İkili fiyatı elli beş lira. elli üç santimetre askı rayı geliyor yüz otuz lira fiyatı, altı kancalı bir ürün.
yirmi dört santimetre kek kalıbı adet fiyatı iki yüz seksen lira.
Desenli seramik pizza tabağı otuz bir santimetrelik yüz on lira olacak. iki yüz C C'lik üçlü saklama kabı seti altmış beş lira olacak fiyatı. Kirli çamaşır sepeti elli sekiz litre kapasiteli iki yüz yirmi lira fiyatı. Rakle altın rimli su bardağı üçlü yüz yirmi lira.
otuz iki santimetrelik kapaklı kavurma sacı üç yüz liralık fiyatı var.
Çift kişilik battaniye yüz seksen iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz yirmi lira. Naturlove'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası yüz altmış lira adet fiyatı.
on altı jant çocuk bisikleti iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut iki bin beş yüz lira. Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. Adet fiyatı elli lira arkadaşlar bu ürünün.
Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti yüz seksen liralık fiyatı olacak.
Lav Tokyo meşrubat bardağı üçlü bir set seksen liralık fiyatı var.
Kadın kemer geliyor yüz beş santimetre arkadaşlar bu ürün seksen beş lira.
Çocuk kulaklığı iki yüz elli liralık adet fiyatı olacak. iki yıl garantili bu ürün.
Polo Smart akıllı bileklik saat iki bin elli lira.
Hisar Optima'dan altılı tatlı çatalı seti yüz seksen liralık fiyatı var. Sürgülü süzgeç geliyor arkadaşlar, otuz dört liralık fiyatı olacak.
Yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Üçlü fiyatı elli sekiz lira.
Fermuarlı sütyen filesi otuz dört ellilik fiyatı olacak. Rakle kulplu çay bardağı altılı set fiyatı yüz elli lira. Emsan alüminyum ezme karnıyarık tenceresi altı yüz lira fiyatı. Banyo paspas seti yine ikili bir ürün arkadaşlar. Fiyatı iki yüz otuz lira. Yedek paspas ucu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı yirmi altı elli. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz altmış lira. Yumak çeşitleri yine üçlü set ürünler. Set fiyatı elli sekiz lira. İkili banyo paspas seti kapitoneli tüylü iki yüz altmış beş lira.
Işıklı mini scooter farklı renk seçenekleri mevcut. altı yüz liralık adet fiyatı var.
Pasta ve kek saklama ve taşıma kabı seksen lira fiyatı. Benante kapaklı desenli sosluk geliyor, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Benante'den altılı çay tabağı seti yüz otuz liralık fiyatı olacak.
Çift kişilik lastikli çarşaf farklı renkleri mevcut. yüz altmış beş liralık fiyatı var.
Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.